Çocuklar Instagram'da oldukça vakit geçiriyor. Bunu biliyoruz. Ve maruz kaldıkları ciddi bir toksik diyet kültürü var. Çocuklar sağlıklı beslenmeyi ne yazık ki aç kalmak sanıyor. Ve bu giderek artan sayıda burada görüşmelerde oldukça görüyoruz. Maalesef bazen ebeveynler de kısıtlayıcı diyetler yaparak bunu destekliyor. O nedenle biz laflarımıza, sözlerimize çocuklarımızın yanında dikkat etmemiz gerekir. Neler? Ya ben kilo vermek istiyorum, pilavı makarnayı kestim. Bu çok yanlış bir mesaj olabilir. Çünkü çocukların büyüme, gelişme için pilav makarnaya da ihtiyaçları var. Ama ne dozda yiyeceklerini, ne kadar yemeli, ne türde yemesi gerektiğini anlatmak daha doğru olabilir. Tamamen kesmek, tamamen hayatlarından çıkarmak doğru değil. Bunun gibi birçok meyve şekerdir, yememeliyiz. Mesela bu da aynı şekilde çocuklarınızda oldukça kötü bir mesaj olacaktır ve sağlıksız bir mesajdır. O yüzden bizim bilinçlenmemiz, bilgilenmemiz gerekiyor çocuklarımızın sağlıklı beslenme konusunda bilgilerinin artması için. Yani bizde bitiyor olay. O yüzden bununla ilgili ben sorularınızı da çok merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin çocuğunuz toksik diyet kültüründen etkileniyor mu? Size neler soruyor? Neleri merak ediyor? Yazarsanız çok sevinirim.